Bin bin, hayır bin. Binsene Doğu. Bin anne. Bin. Ama bak bin sür hadi bak buraya otur. Doğu buraya otur. Buraya otur. Otur anne. Otur hadi. Ama oturulur bu. Hadi. Oturmamız lazım. Hadi anne. Bin bakalım. Aferin. Ha? Ha? Hadi anneciğim. Aa Doğu hayır. Doğu hadi. Hadi otur. Hayır otur bakalım. Hadi. Hadi anneciğim gel. Hani o akülü motorumuzu sürecektik motorumuzu. Hani ne var orada? Top mu var? Tamam. Ama ama sen çok güzel motor sürüyordun. Şimdi topa geçiş yaptın. Dur topu vereyim bir dakika. Hoppa. Al bakalım. Attım. Oo! <laughs> Futbol oynama. Bir sürü topumuz var şu an. Hadi sen bin. Motoruna bir bin. Baba gitti. Baba şu an top oynayamaz. Hadi gel. O zaman ben süreceğim. Motoru ben süreceğim. Kornaya ben basacağım. Polis kornasına bastım. Bak çok güzel çalıyor polis kornası. Polis kornasına bastım ben de. Hani sen polis olacaktın? Vur hadi vur. Vur. Oo çok güzel vurdun. Bir daha vur. Evet. Vur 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 vur. Evet vurdun. Ha tamam bir dakika bir şey söyleyeceğim. Doğu. Doğu. Doğu bakar mısın? Şu akülü motora bir biner misin? Anna biner misin Anna? Anna bin Anna. Tamam git al. Al topu git al. Git al. Git al alabilirsin. Alabilirsin anne. Hadi. Al bakalım. Gel şimdi şu motora bir bin hadi. Bir ablalar abiler görsün, arkadaşlar görsün. Hadi. Hadi bin. Bin Anna bin. Ha, tamam top. Hadi bak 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 çocuklar. Herkese göstereceğim. Bak nasıl kornaya basıyor. Hey! Hadi bin. Ben tutayım bin. Bin. Tamam tamam hadi ben dokunmadım. Senin motorun annem. Oo, vay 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 vay. Şimdi öne yap, öne yap. Dur, tut. Ha tutsana, tut tut. Topu bırak. Ama bak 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 geri gidiyor. Ya şu topu bıraksana elindeki.
Hoppa bak çok sert çarpıyorsun ama topu bırak. Hadi topu bırak. Bebekler uyuyor. Tamam polissin sen. Tamam sen polissin. Sen motorcu polissin. At topu, at topu, at. At. Ha tamam. Sen polissin biliyorum. Polisler hırsızları yakalar. Hadi bir sür. Top oynayacaksın. Top oynayasın tuttu. Ama motorun çok güzel. Herkes senin motorunu istiyor. Tamam geliyorum. Geliyorum. At. At topu. Hoppa. Ben de sana atayım. Yakala. Hoppa. <laughs> Yakalayamadı. At bakalım. At. Tamam at. At. <laughs> Niye? Motorda mı oynuyor? Motorda mı top oynuyor? Tamam sen ben akülü motorunu oynayalım. Ha, mama iyi hadi. Vur. Vur. Hızlı vur. Oo, çok güzel vurdu. Topumuz geldi. Evet. Nereye? Vuruyorum. Hop, oyuncak odasına gidiyoruz. Evet. Ay burada bir sürü oyuncağımız var bizim. Bak burada bir tane daha anımız var anne. Bir tane daha minik bisikletimiz var. Yani evet. Yani bir sürü anımız var. Burada bir sürü oyuncağımız var. Hep oyuncakları dökmüşsün ama. Ben bunları toplamıştım Doğu. Sen niye döktün? Doğu hepsini neden döktün annem? Hadi topla. Aferin. Hadi topla anneye yardım et. Hadi. Hadi bak evimiz hep dağılıyor anneciğim. Hadi topla. Ha, evet at bakalım onu da at. Ay o neymiş o neymiş? Oo kamyon onu da at. At bakalım. Ha, çok güzel bir kamyon. Beyaz kamyon anne. An sür. Ha, burada da şey var. Bir tane burada da vinç gibi bir şey var, kamyon yeşil. Çok güzel oyuncakların var anneciğim senin. Başka ne varmış? Getir bakalım. Getir ha, top var evet. Topu getir bakalım. Oo, kırmızı arabayı getir. Anını getir an an. Anını getir. An. An bulamadı anı acaba. Evet. An. Kırmızı anını evet. Getir bakayım ona bir. Hmm. Evet anneciğim orada bir sürü. Aa bir tane de el oyuncağımız var. Evet. Evet anneciğim. Başka neler varmış? Başka neler var anne? Aa, top var. At topu.
Mama.
Mama da mı var? Ama niye at? O pis ama anneciğim.
Hı? At. Tamam at. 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 At bakalım. Hoppa attı.
Mama.
Tamam mama elma yiyebilirsin. Elmayı çok seviyordu.
Allah.
Hı?
Allah.
Ha birazdan abi ya okuldan almaya gideceğiz tamam mı? Abi bugün ne alacak Doğu biliyor musun? Sürpriz. Karne alacak bugün. Abi bugün karne alacak.
Mama.
Mama evet.
Mama.
Mama. Mama. Mama güzel mi mama? Ha başka bir oyuncaklarını getirsene bakalım oyuncaklarına neler varmış başka. Aa, Doğu'nun bir de büyük kamyonu var. Küçük kamyonu da var. Ne oldu anne? <gasps> Ne oldu? <gasps> Orası şey mi olmuş? Pis mi oldu? Tamam ben temizlerim orayı. Tamam ben temizlerim tamam mı? Doğu havucu versene havucu. Havuç nerede havuç? Aa, abim mi var?
Papa.
Ha, babam mı?
Papa.
Babaya benziyor aynı. <laughs> Gerçekten babaya benziyor annem. Doğu. Doğu. Aa, orada ne varmış? Gemi mi varmış? Kırılmış mı o gemi? Kim kırdı o gemiyi? Kim kırdı? Abi mi kırdı, sen mi kırdın? Sen mi kırdın? <laughs> O yenmez ki ama, yenmez o. Aa bak Doğu bak bak. Burada bir de abinin Nerf silahı var ya. Tıkış tıkış tıkış. Tıkış gitme, yakalayacağım seni. Yakalayacağım. Yakalayacağım, geliyorum, yakalayacağım. Yakalayacağım, kaçma. Polisim ben. Polis kornam da var, arabam da var. Yakalayacağım seni. Küçük hırsız. Küçük hırsız, seni yakalayacağım. Seni yakalayacağım minik hırsız, kaçma. Kaçma. Ay nereye girdi? Seni oradan nasıl çıkaracağım ya? Nasıl girdin sen oraya? Seni nasıl yakalayacağım ben oradan? Seni ay aynı hapse benziyor. Seni hapse attım Doğu orada. Kendin girdin hapse.
Mama.
Maması düştü. Maması düştü. Dıkş, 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 dıkş. Hadi öl. Ölsene. Bana da mama verir misin? Seni yakaladım Doğu ben. Hmm. Vermedin, beni kandırıyor musun? Niye beni şaka yaptın bana?
Ne?
Mama vermedin. Ha niye? Ha?
Ne? Hayır. Beni mi vuruyorsun? Hayır, ben ölüyorum. Hayır. Hayır. Vurma beni. Vurma Doğu. Ben bir şey çalmadım. At. At topu. At. Ha. Ha. <laughs> Düştü. Topun üstüne oturamadın. Hop. Hoppa. Hoppa. Baba gitti anne. Baba yok ki orada, ses var ama baba yok. Hadi otur. Oturamadın topun üstüne. Oturamadın. Oturamadın. Oturamadın yine. Hadi bakalım oturabilecek misin? Oturamadın. Ay oturdu. Zıpla. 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 Geliyorum. Geliyorum annem. Geliyorum. Zıpla. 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 Ha? Geleyim mi? Tamam, geliyorum. Geliyorum. Yine oyuncaklarımızın yanına gidiyoruz. Oyuncaklarımızı... Ay bir de burada neyimiz var bizim çocuklar. Bakın polümüz var. Pol ya, harika kanatlar. Harika kanatları seviyor musunuz? Harika kanatları seviyor musunuz? Harika kanatlarda polis pol. Mama mı var? Ya harika kanatlardan poldu. Hı? Ne? Çıkacaksın. Hadi çık bakalım nasıl çıkacaksın. Çık bakalım. Aa, oradan dışarı mı bakacaksın? Hı? Ne? Abisi, abisi Doğu'ya yardım et ama abi yardım edemez sana. Abi yardım edemez. Çünkü abi yok. Abi yok okulda abi. Hadi bakalım bay bay. Öpücük at. Öpücük at. Biz şimdi okula gidiyoruz. Öpücük at. Öpücük at Doğu. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.